Herkese merhaba arkadaşlar, ben Güray Hoca. Sizlere çok güzel bir denemenin çözümünü vereceğiz. Bu denemenin P D F linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İlk sorudan başlayalım. Arzu yukarıda kapalı şeklinde açılım verilmiş küpün dışarıdan görünen yüzeylerine yazılan karşılıklı iki sayıyı çarpıyor. Arzu'nun bulmuş olduğu sonuç aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi zarın açılımında arkadaşlar bakın şu otuz iki ile dört karşı karşıyadır. Bu dört üzeri eksi bir ile sekiz üzeri iki karşı karşıyadır ve şunlar da karşı karşıyadır. Daireleri çarparsak otuz iki çarpı dört yüz yirmi sekiz, bu yani iki üzeri yedidir. iki üzeri yediyi atalım. Üçgenleri çarpalım. dört üzeri eksi bir çarpı sekiz üzeri iki, bir bölü dört çarpı altmış dört, on altı yapar. on altı da iki üzeri dörttür. iki çarpı dört üzeri iki de iki çarpı dört üzeri iki, iki çarpı on altı, otuz ikidir, o da iki üzeri beştir. Cevabımız Ceyhan olamaz arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Bakın kuralımız var. Eğer diyor C'nin ucu sağa dönükse, içinde sayı varsa A kare, sola dönükse karekökünü al diyor. Örneğin dokuzun bakın karekökünün karesini al dediği zaman biz hemen dokuz olarak gene çıkartırız. Çünkü bir sayının karekökünü alıp tekrar karesini aldığımız zaman sayıyı tekrar verecek. Aynı şekilde on altı için de söyleyebiliriz. O zaman ne olacak son durum? Şöyle yapalım. dokuz artı on altı ne olacak? Şöyle yirmi beş. Bu da karekökünü al demektir. beştir. Örnekte verilmiş. Buna göre de bu işlemin sonucu nedir? Hemen dört için aynı şey yapalım. Şunlar birbirini götürsün. Şu beşler de birbirini götürsün. Son durum ne oldu? Bakın şöyle oldu. dört artı yirmi beş. Sonra bu olacak. dördün karekökü iki. beşin, yirmi beşin karekökü beş. Bunu da biz karesini alacağız. yedinin karesi bu da eşittir. Ne yirmi beşi ya? kırk dokuz olacak arkadaşlar. Bursa olacak. üçe bakalım. Serdar amca marketinde eşit uzunluktaki iki raftan birincisine su şişelerini dikey olarak hiçbir şekilde boşluk kalmayacak şekilde dizmiştir. Diğer rafa da soda şişelerini hiç boşluk kalmayacak şekilde dizmiştir. Şişelerin tabanları daire şeklinde ve taban merkezleri doğrusaldır. Tamam. Su şişesinin taban alanı kırk sekiz santimetre kare, soda şişesinin tabanı yirmi yedi santimetre kare ve rafın uzunluğu yüz elli santimetreden büyüktür. Buna göre soda şişesi ile su şişesi sayısının farkı en az kaçtır? Bakın eğer taban alanı kırk sekiz ise alanımız pi çarpı r kare diyor. Önce biz su için, su için yapalım. Pi r kareden üç çarpı r kare kırk sekiz, R kare on altı, R burada dörttür. Yarıçapı dörttür. O zaman şu uzunluk da sekizdir. Aynı şey sodada yapalım. Pi çarpı R kare, üç çarpı R kare yirmi yedi, R kare dokuz, R de burada üçtür. O zaman bunun da çapı altıdır arkadaşlar. Raf bu şekilde devam ediyorsa, yani su şişesi gene bitiyorsa burada, demek ki raf burada sekizin katı olacak. Burada da altının katı olacak arkadaşlar. Demek ki raf sekizin ve altının bir katı olacak. sekiz ve altının ekokunu bulacağız. Bu da yirmi dört yapar. Yani raf arkadaşlar yirmi dördün e, katı olacak. yirmi dördün katlarına baktığımız zaman yüz elliden büyük olması için yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı, yüz yirmi, yüz kırk dört, e, yirmi dört eklersek yüz altmış sekiz. yüz elliden büyük olduğu için en az biz yüz altmış sekiz alalım. Eğer raf uzunluğu yüz altmış sekiz santim olacaksa sekiz sekiz kaç tane su şişesi gelecektir arkadaşlar? yüz altmış sekiz bölü sekiz. Şu yirmi bir tane su şişesi. yüz altmış sekiz bölü altı yaparsak bu da arkadaşlar kaç olur? Ee, kaç olur? Kaç olur? Kaç olur? yirmi sekiz tane arkadaşlar su şişesi olur. Çıkartırsak yirmi sekiz eksi yirmi bir yedi olacak. En az budur. Eğer yüz altmış sekizden bir yirmi dört daha eklersek yüz doksan iki yaparsak daha fazla bir fark olacaktır. Fark en az olması için raf uzunluğunun yüz elliden büyük olan en az olmasını seçtik arkadaşlar. dörde bakalım. Osman çevresi iki üzeri yedi santim olan kare şeklindeki renkli kartonları aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde yan yana dizdiğinde oluşan şeklin çevresini iki yüz, iki üzeri dokuz santim olarak ölçüyormuş. Buna göre Osman dizdiği kare karton sayısı kaçtır? Bakın çevresi iki üzeri yedi ise arkadaşlar kareymiş. iki üzeri yediyi ben dörde böleyim, yani iki üzeri ikiye. O zaman bir kenar iki üzeri beş olur. Şurası. Çevresi de iki üzeri yediymiş. Şöyle yapalım istiyorsanız. Daha rahat görelim. iki üzeri yedi çevresi yüz yirmi sekiz santim. yüz yirmi sekiz santimse bir kenarı bulmak için yüz yirmi sekizi dörde bölüyorum. otuz iki santim yapar. Şurası. E burada otuz iki santim yaptı. Şeklin çevresi iki üzeri dokuz. iki üzeri dokuz arkadaşlar. iki üzeri sekiz, iki yüz elli altı, iki üzeri dokuz, beş yüz on ikidir. beş yüz on ikiden otuz iki artı otuz iki, altmış dört. beş yüz on ikiden altmış dört çıkarttığımızda kaç yapar? dört yüz otuz sekiz yapar mı? Yoksa dört yüz kırk sekiz mi yapar? dört yüz kırk sekiz yapar arkadaşlar. Şuraya dört yüz kırk sekiz yapalım. dört yüz kırk sekiz. dört yüz kırk sekiz. Bakın şurası otuz iki. Burada otuz iki. Şöyle yapalım. Burada otuz iki. dört yüz kırk sekiz ikiye bölersek iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi dört yaptı. iki yüz yirmi dört otuz ikiye bölersek yedi sıra yapar arkadaşlar. Demek ki burada yedi tane karton olacak. Mert telefonun boyunu on iki santimetrelik bir cetvel ile ölçmek istediğinde telefonun alt kısmı cetvelde bir iki arasındayken üst kısmının on on bir arasına denk geldiğini görüyor. Baktığımız zaman bakın bir buçuktan başlıyor. on buçukta bitiyor yaklaşık. Yani farkı ne olacak bunun? on buçuktan bir buçuk çıkarsa yaklaşık dokuz. Ama tam da dokuz değil. Çünkü hafif şurada tam dokuz değil yani. Şurada dört de var, beş de değil. Şimdi dokuz ise bunu karekök içine atarsak arkadaşlar kök seksen bir yapar. E tam dokuz değilse kök seksen birden biraz düşük olması lazım. O da kök seksen olacaktır. altıya bakalım. Bir kareköklü sayının, tamam burada bilgi vermiş bize. Bayram alışverişine çıkan Ayşe Hanım misafirlerini karşılamak için kolonya almaya karar vermiş ve markete gittiğinde alkol, alkol, alkol oranlarına dikkat etmeden söyleyemedim. Aynı markadan eşit miktarlarda üç kolonya almıştır. Kolonyalar on üzeri yedi mililitredir. Alkol oranı yüzde yetmiş, yüzde seksen ve yüzde seksen beşmiş. Buna göre herhangi iki kolonyadaki alkol, alkol miktarı farkları mililitre cinsinden hangi iki tam sayı arasındadır? Şimdi burada arkadaşlar hepsinde on üzeri yedi mililitre var. on üzeri on kök yedi var. Bunu yüzde yetmişini alalım. Çarpı yüzde yetmiş. on kök yedi çarpı yüzde seksen. Şunlar gitti. yedi kök yedi. Gitti bunlar. sekiz kök yedi. Şu giderse arkadaşlar seksen beş kök yedi bölü on olur. Şunu içeri atalım. Bakın bu kök üç yüz kırk üç olur arkadaşlar. Bunu içeri atalım. altmış dört çarpı yedi. Bunu içeri atalım. seksen beş arkadaşlar. sekiz buçuk. seksen beşin karesini şöyle bulalım. beşin karesi yirmi beş. Bu da güzel bir taktiktir. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Hop. yedi yüz yirmi iki. yedi bin iki yüz yirmi beş olacak arkadaşlar. Yani şu yetmiş yedi bin iki yüz yirmi beş çarpı yedi olacak. Ya da şöyle yapalım.
Bu sekiz buçuk çarpı kök yedi olsun. Bunu da karesini alıp içeri attığımız zaman arkadaşlar yaklaşık kök beş yüz beş yapar. Şimdi şu kaç yapar bu da? dört yüz kırk sekiz. Bunların yaklaşık değerleri arkadaşlar. Bu on sekiz on dokuz arası. Bu da yirmi bir yirmi iki arası. Şu da arkadaşlar yirmi iki yirmi üç arası. Baktığımız zaman farklara bakın. üç dört var. Şu iki üç de olabilir, on dokuz yirmi bir. bir iki de olabilir. Ama dört beş olamaz arkadaşlar. Fark. yediye bakalım. Ayşe yandaki çarkı çevirmeye başlıyor. Ayşe çarkı on iki defa çeviriyor ve her çevirdiğinde birbirinden farklı sayılar geliyor. Ayşe daha sonra farklı çarkı çevirdiğinde ilk gelen sayı ile ikinci kez çevirdiğinde gelen sayıların hem asal hem de aralarında asal olduğunu fark ediyor. Buna göre Ayşe'nin birinci kez ve ikinci kez çarkı çevirdiğinde gelen sayıların en küçük ortak katı hangisi olabilir? Şimdi A ile B aralarında asalsa arkadaşlar bunların ekoku ikisinin çarpımlarıdır. E aynı zamanda bunlar da aralarında asal. Baktığımız zaman bunların çarpımlarını iki asal sayının çarpımı şeklinde yazabiliyor muyuz bunların değerlerini? Eğer yazabiliyorsak demek ki o olabilir. otuz beş mesela iki asal sayının çarpımı beş ile yedi olarak yazabiliriz. kırk beşi beş çarpı dokuz olarak yazdık. dokuz asal değil. beş çarpı on iki desek asal değil. yetmiş iki sekiz çarpı dokuz desek burada olmaz. otuz beş arkadaşlar olacaktır diyebiliriz. beş çarpı yedi ikisi de asal çünkü. Şuna bakalım. Emre öğretmen dört konudan oluşacak yirmi soruluk yazılı sınavını hazırlamak için konuların ağırlık yüzdelerine göre sorular hazırlayacaktır. Veri analizi yüzde on beş, çarpanlar katlar yüzde yirmi, üslü ifadeler yüzde otuz, kareköklü ifadeler yüzde otuz beş. Buna göre soru sayıları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi oran yaptığımız zaman arkadaşlar şu hepsi E B O B beştir. beşe bölersek şu üçün katıdır. Bu dördün katıdır. Bu altının katıdır. Bu da yedinin katıdır. Baktığımız zaman veri analizi üçün katı olması lazım. O zaman A ile B gider. Çarpanlar ve katlar dördün katı olması lazım. Bakın C bu kalsın. Üslü ifadeler altının katı olacak. Evet, bu gitti arkadaşlar. Diyarbakır olmuş oldu. Bir meyve bahçesinde üretilen meyvelerin dağılımı aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Erik, elma, muz, kiraz. Erik on beş, elma yirmi, muz yirmi beş, kiraz otuz. Bunları daire grafiğinde gösterelim. Toplamı ne olur bunların arkadaşlar? Önce topluyoruz. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Toplarsak eğer kırk, altmış, doksan olacak. üç yüz altmış dereceyi doksana böldüğümüz zaman her bir meyve bir meyve dört derece düşer. O zaman videoyu geri sardığımızda on beş çarpı dört erik, Erik dalı gevrektir. doksan, altmış olur. Elma yirmi çarpı dört seksen olur. Çekirdeksiz muz yirmi beş çarpı dört yüz olur. En temiz meyve kiraz, kiraz otuz çarpı dört yüz yirmi olacak. Buna göre şartlar hangisi sağlar arkadaşlar? Baktığımız zaman erik yetmiş beş demiş olmaz, yetmiş demiş olmaz. altmış demiş, altmış şu arkadaşlar C şıkkı olacaktır. on numara bir soru. Bakın şurası iki kök iki. Şunu ben şuraya alalım. Alayım. Tamam. Çiftçi Emre Bey kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki tarlanın bir metrekaresini sularken bir yılda kök üç metreküp su harcıyor arkadaşlar. Bahçenin tamamını sulamak için bir yılda kaç metreküp su kullanmalıdır? Alanı bulalım önce. iki kök iki çarpı dört kök altı metrekare olacak. Bunları e, kök üçte çarparsak arkadaşlar, kök üçte çarparsak şunu da sileyim o zaman. dört kök altı çarpı kök üç. Bu kadar su kullanması lazım. Çarparsak iki kere dört sekiz, kök iki kök altı kök üç, kök otuz altı yapar. sekiz çarpı altı bu da kırk sekiz metreküp olmuş olacak arkadaşlar. on bire bakalım. on bir, on bir. Bir okuldaki bir okulda yüz öğrencinin katılacağı bir turnuva düzenlenmiş. Düzenlenen turnuvaya başlarken oyunculara birden yüze kadar sayıların olduğu torbadan kart çekmeleri istenmiş. Torbadan tam kare bir sayının yazılı olduğu kartı seçen öğrencinin turnuvayı birinci turu başarılı, başarılı tamamlamış sayılıp tamamlamış sayılıp ikinci turdan devam edeceği bilgisi verilmiştir. Buna göre turnuvaya katılan bir öğrencinin ikinci turdan başlama olasılığı nedir? Yani burada arkadaşlar yüze kadar olan sayılarda tam onun karesi olduğu için on tane tam kare vardır. E, yüz taneden tam kare seçme olasılığı da onda yüzdür arkadaşlar. Bu da bir bölü on olmuş olacaktır arkadaşlar. on ikiye bakalım. birden doksana kadar numaralandırılmış doksan tane balon satıcılara aşağıdaki kurallara göre dağıtılacaktır. Numarası tam kare sayı olmayan balonlar birinci satıcıya, numarası tam kare olan balonlar ikinci satıcıya verilecektir. Tüm balonlar satıcılara dağıtıldığında iki satıcıların, satıcının balon sayıları arasındaki fark kaçtır? doksana kadar arkadaşlar dokuz tane tam kare vardır. seksen birde biter. Geriye kalan doksan eksi dokuz, seksen bir tane balonda ikinci satıcıya verilecektir. Tam tersi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ops, ops, ops. dokuz tane buna, seksen bir tane buna. Tam kare dokuz tane çünkü. Fark nedir burada arkadaşlar? seksen bir eksi dokuz yetmiş iki olacaktır arkadaşlar.
on altıya bakalım. Pardon, on üçe bakalım. Aşağıda verilen bir numara kutudaki sayı iki numara kutudaki sayılar tek tek çarpılıyor ve elde edilen sonuçlar sonuç kutusuna yazılıyor. Tüm işlemler yapıldığında sonuç kutusundaki sayılardan rasyonel sayı olanların adedinin irrasyonel sayı olanların adedinin oranı hangisidir? Bakın kök altılı bir sayı çarpılacaksa eğer burada da kök altılı bir sayı olması lazım. Yoksa başka türlü kökten kurtaramayız. Şu iki kök üç, üç kök iki, bu iki kök üç, iki kök iki, kök altı. Kök altılı arkadaşlar ancak biz kök altılı olanları, yani bunları çarparsak rasyonel olur. Diğerleri irrasyonel olur. O zaman rasyonel iki tane, irrasyonel dört tane olacak arkadaşlar. üç tane olacak. Değiştireyim. Çünkü toplam beş tane var. Rasyonel olanların irrasyonel olanlara oranı arkadaşlar iki bölü üç olmuş olacak Bursa. on dörde bakalım. Ömer yan yana olan herhangi iki kartın içindeki sayıları toplayarak bulduğu sonucu bu iki kartın üstündeki kartı yazarak tüm kartların üzerini dolduruyor. Tamam, biz de eksikleri bulalım o zaman. iki ile neyi toplarsak üç yapar? bir, iki, beş daha yedi, beş, altı daha on bir, yedi, on bir daha on sekiz, üç, yedi daha on, on, on sekiz daha yirmi sekiz olacak. Sonra bu eş kartları birbirinden ayırarak bir kutuya koyuyor. Bu kutudan rastgele bir kart çekilirse çekilen kartın üstünde asal sayı yazma olasılığı kaçtır? Yani toplam bir, üç, altı, on tane sayı var. Hangileri asal? iki, beş, yedi, üç, on bir. Diğerleri asal değil. onda beş arkadaşlar. Bu da bir bölü iki yapar. Bunu x birim kare olan bir kağıt, x birim olan bir kağıt birinci adımda yukarıdaki gibi ikiye katlanıyor. Şöyle. Ve üçüncü adımda bu şekilde kesiliyor arkadaşlar. Son adımda katlanmış kağıttan bölge kesiliyor. Kalan parçanın katlamaları açılırsa oluşacak şeklin alanı birim kare cinsinden hangisi ifade edilir? Bakın şu üçgenin alanını nasıl bulacağım ben? iki y çarpı bir y bölü iki gitti bunlar y kare arkadaşlar. Bakın bunu açtığım zaman şöyle geri. Önce şöyle açacağız. Şöyle katlamıştık. Şöyleydi. Sonra bunun simetri burada y kare. Bunu da açarsak arkadaşlar şöyle yaparsak eğer. Burada da bir tane var. Burada da bir tane var. Toplam arkadaşlar dört tane y kare olacak. Yani bir, iki, üç, dört y kare çıkacak. X kare eksi dört y kare olacak. X kare bu da iki y'nin karesi. X eksi iki y çarpı x artı iki y olacak. Arkadaşlar Bursa.
on yediye bakalım. Aşağıda ölçüleri verilen dikdörtgensel bölge biçimindeki bahçe kare parsellere ayrılacaktır. Buna göre en az kaç parsel oluşur demiş. Burada birbirine eşit dememiş arkadaşlar. Şöyle yapalım. yüz yetmişi de biz yüz yüz diye ayıralım. Güzel bir soru. Hep alışageldik sorudan biraz değişik bir soru. Şuraya yetmiş kalır. Burası yüz. O zaman biz şöyle yetmişe yetmiş yapalım. Burada yetmiş, burada yetmiş. Şurası otuza yetmiş oldu. Biz otuz otuz yapalım arkadaşlar. Şöyle otuz otuz, otuz otuz. Burası on oldu. Burası otuz. üç parça bölersek kaç tane kare olmuş oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Cevap Adana. on sekize bakalım. Dikdörtgensel bölge biçimindeki bir arsa yapılması planlanan siteye ait yerleşim planı veren iki boyutlu kroki bir şey aşağıdaki biçimde verilmiştir. Bölgelerin içinde yazan sayılar santimetre kare biriminden alanlarını vermektedir. Tamam. A blok, B blok ve market arkadaşlar kareymiş şunlar. Tamam. Diğerleri dikdörtgensel. Bu bilgiler doğrultusunda sitede bahçe için ayrılan bölümün kroki üzerindeki çevresi kaç santimetredir? Hemen çevre bulalım arkadaşlar. Eğer bunlar kare ise hemen kenarları şöyle yazıyorum. Biraz uzun olabilir. on bir, on bir. Şurası da on bir, burada on bir, burada on bir. Bakın burası yirmi iki, bu kenarda yirmi iki olacak. on bir, sekiz ise on, on dokuz. Geriye kaldı üç. Şurası da on bir. Bu kenar on bir ise yirmi iki ise on biri burada geriye kaldı on bir. seksen sekiz olması için on bire sekiz olması lazım. Alt kenar otuz altıya tamamlayalım. on bir, sekiz daha on dokuz, on yedi olur. on yedi kere kaç? otuz altı, yüz otuz altı yapar. sekiz. Burası sekiz. Şurası üç olacak. Şurası da on yedi. Şurası sekiz. Tamamı on bir. Burası üç olacak. Burası sekiz. Burası on bir ise burası da üç olacak. Geldik buraya. Üst kenarı otuz altıya tamamlayalım. on bir, on dokuz, on yedi olacak. dört olacak. Bu da on yedi. Bu da yedi olacak arkadaşlar. Hepsini toplarsak üç, on bir, yirmi iki, yirmi beş, otuz dört daha elli dokuz, altmış beş, yetmiş iki, şurası da dört olacak, yetmiş altı olacak arkadaşlar. yetmiş altı olacak arkadaşlar. on dokuza bakalım. iki yüz yetmiş altı sayfalık bir romanın bazı sayfalarında resimler bulunmaktadır. Resimler sayfa numarasını pozitif çarpan sayısı adedi tek sayı olan sayfalarda bulunmaktadır. Buna göre bu romanın kaç sayfasında resim bulunmaz?
Şimdi çarpan sayısı adet tek sayı olan sayılar arkadaşlar bir tam kare olan ifadelerdir. iki yüz yetmiş altıya kadar tam on altının karesi iki yüz elli altıdan sonra yoktur. iki yüz elli, iki yüz yetmiş altı tane sayıdan arkadaşlar iki, ilk iki yüz yetmiş altı sayfadan on altı tane sayfanın çarpan sayısı adedi tektir. Çünkü on altı tane tam kare sayı vardır. iki yüz yetmiş altıdan on altıyı çıkartırsak arkadaşlar iki yüz altmış tane sayfanın dediği şekilde bulunmaz arkadaşlar. Bir çiğ köfte satıcısı elinde kalan çiğ köfteleri bozulmaması için paketleyecektir. bin iki yüz sıkımlı acılı, yedi yüz doksan iki sıkımsız sıkımlı acısız çiğ köfte artmıştır. Artan acılı ve acısız çiğ köfteleri çiğ köftesi artmıştır. Artan acılı ve acısız çiğ köfteleri birbirine karıştırmadan eşit miktarda paketlemek isteyen satıcının en az kaç paket ihtiyaç vardır? Arkadaşlar şunların önce biz E B O B'unu bulacağız. Bakın bin iki yüz ve yedi yüz doksan ikinin E B O B'u yirmi dörttür. O zaman bin iki yüz yirmi dördün kaç katı? elli katı. yedi yüz doksan iki yirmi dördün kaç katı? otuz üç katı. Yani elli paket burada, otuz üç paket burada, seksen üç paket, seksen üç paketi ihtiyacı vardır arkadaşlar. Ee, videomuz burada bitiyor. Sorular yirmi taneydi. Güzel sorularımız vardı sevgili arkadaşlar. Bu vi-, video ile ilgili, e, görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda bundan sonra, e, fazla sayıda online sınavların çözümleri olacak. Ve sürpriz yayın evlerinin kitap çözümleri de videomda olacak. Burada olacak arkadaşlar. Kanalımda olacak. Takipten çıkmayın. Takibi devam ettirin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.